20 Aralık 2023 Çarşamba, Hikmet Genç, Akşam Gazetesi ve Yuvarlak Masa'da savaş ilan edilir. Daha önce de oldu. Masa noter oldu, kumar oldu, kuruldu, dağıldı, bir daha kuruldu vesaire. Lakin yuvarlak masa yüzü suyu hürmetine birbirlerine tahammül ettiler. Hezimet yaşanınca masa dağıldı, birbirlerini suçlamaya başladılar. Toplamı %1 etmeyip bedavadan vekil kapanlar kârlı çıktı. Onlar mutlu. Yerel seçimlerde de yine birbirlerine muhtaç olduklarını bildikleri için ya sabır çekiyorlardı. CHP en sadık müttefiki DEM'le anlaştı bile. CHP ile İYİ Parti arasındaki gerginlik ise gün be gün arttı. Yeni kuracakları masaya bu sefer ilk önce DEM'i aldı CHP. Kendini böylece daha bir güvende hissediyor yeni eş başkan. Diğer eş başkan İmamoğlu'nun da vazifeleri var elbette. Mesela ittifaka yanaşmayan İYİ Parti'yi karıştırmak. CHP adaylık vaadiyle İYİ Parti teşkilatından eleman devşiriyormuş meğer. İBB meclisindeki İYİ Partili üyelerin istifasıyla öğrendik. İYİ Partili meclis üyeleri eş başkan İmamoğlu'yla arka kapı diplomasisi yapıyormuş. Arka kapı diplomasisi ifşa olunca ortalık ayağa kalktı. Akşener, bunu savaş ilanı olarak kabul ediyorum. Varım. Varım buyursunlar dedi. Yetmedi, bunları İmamoğlu ve Yavaş masaya götürdüm. İkisi de korktu, kabul etmedi dedi. Savaş başladı nitekim. Eş Başkan İmamoğlu da bir kısım dostlar oyuna geliyorlar, bazen haddini aşan cümleler kullanıyorlar diyerek Akşener'e cevap verdi. Akşener büyük şehirlerde ulaşım sorunu çözülemedi deyince İmamoğlu hiç üzerime alınmadım demişti. Savaş ilanı ve düşman denince hemen üzerine alındı ne hikmetse. O ittifakı kurduklarında Brezilya dizisi tadında bir yuvarlak masa demiştim. Oğul babaya kelek atar, baba tekaüt. O oğul ablasını arka kapı diplomasisiyle arkadan hançerler. Abla savaş ilan eder. Rabbi yessir yüzlü kardeş haddini bilesin der. Eş başkan kardeşler kürsüde mikrofon kapmak için birbirleriyle itişip kakışırlar. Masa dağılır ve savaş başlar. İkinci sezon bilmem kaçıncı bölüm. Heyecanla takipteyiz.